Herkese selam, bu videoda çoğunuzun sevmediği Kaachi grubu hakkında konuşacağız. Ama ondan önce kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız sevinirim. Like atmayı da unutmayın. Her neyse başlayalım. Kaachi grubu Jennie'ye tembel deme iddialarından ve Your Turn şarkısından sonra popüler oldu ve çok fazla nefret almaya başladı. Hatta resmi hesapları bile K-pop fanları tarafından zorla kapatıldı. İlk olarak şunu söylemek istiyorum, bu video Kaachi'yi savunma veya Kaachi eleştiri videosu değildir. Kaachi hakkında tüm doğru şeyleri size bildirmek tek amacımdır. Her neyse, ilk olarak Kaachi grubunun kendilerine K-pop grubu deme iddiasına bakalım. K-pop grubu değiller. Bunun dışında Jennie'ye tembel deme iddiası var. Bu konu hakkında Kaachi bizzat açıklama yaptı. Biliyorsunuz ki Kaachi üyeleri Blackpink şarkısında dans ederken Jennie'nin kısmı gelince altta, lazy, yani Türkçe olarak tembel yazıyordu. Blinkler de buna ağır tepki gösterdi. Fakat orada Jennie'ye tembel demiyorlardı. Üyeler dans videosunu editlerken, biraz yavaş dans ettiklerini fark etmiş. Ve kendilerini adayarak lazy yazmışlar. Zaten Jennie'ye tembel deselerdi Jennie bir şekilde bunun hakkında Instagram storiesi falan atardı. Sonuçta ünlü kişiler ona böyle diyor değil mi? Ayrıca Blackpink'e destek amaçlı How You Like That şarkısının dans cover'ını bile yaptılar. Diğer iddia üyelerin kendilerini BTS ile shipleme konusu. Bunun tamamen yalan olduğunu söylemeliyim. Bu konu bizzat iftira. Chanyeol'un kendini Jungkook ile shiplediğini söylediler. Chanyeol'un zaten erkek arkadaşı var. Ayrıca kendini shiplemediğini canlı yayında söyledi. Hiç kimse kendini shiplemiyor. Bu yalanı kim uydurduysa cidden ayıp etmiş. Sözde K-pop kardeşlik demekmiş. Madem K-pop kardeşlik demek, o zaman bu kızlara da iyi davranın. Bazı K-pop fanları Kaachi'nin resmi TikTok hesabını bildirmiş. Ve bu sebeple Kaachi'nin resmi TikTok hesabı kapandı. Düşünsenize ne kadar üzülmüşlerdir. Kaachi üyelerine de saygılı olun. Onların da bir kalbi var. Dans çalma konusu ise onların suçu değil. Şirketlerinin suçu. Dansları onlar belirlemiyor. Umarım anti olsanız bile saygılı olmanız gerektiğini anlamışsınızdır. Onları da sevmeye çalışın. Onlar da insan ve onların da bir kalbi var. Her neyse, bye bye, sizleri seviyorum.
Your girl need it all and that's 100. 100개 중에 100 내 몫을 원해. Come on, come on, get some. 딱하지만 어쩔 순 없잖아. What's up? I'm right back. 방금 sweater cock back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that.